Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkayla yaptığınızı inandıramayacağınız çok lezzetli bir börek tarifiyle geldim. Buyurun, hiç vakit kaybetmeden yapımına başlayabiliriz. Çukur bir kabımızın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket krema ve 1 tane de sodamızı ekleyelim. Güzelce karıştırdıktan sonra bir kenara alalım. Yufkamızdan bir tanesini tezgahımızın üzerine açalım. Hazırlamış olduğumuz sosumuzdan yufkamızın üzerine gezdirelim ve fırça yardımıyla her yerine güzelce sürelim. İkinci yufkamızı da üzerine açalım ve sosumuzdan tekrar aynı şekilde sürelim. Yufkalarımızı 8 eşit parçaya keselim. Kesmiş olduğumuz her dilimin üzerine iç harcımızdan ekleyelim. İç harcı benimki maydanozlu peynirli, siz isterseniz ıspanaklı, patatesli de tercih edebilirsiniz. Güzelce iç harcımızı koyduktan sonra rulo şeklinde katlayalım. Kalan yufkalarımızı da aynı şekil yapıp bir kenara alalım.
Şimdi de dış sosunu hazırlayalım. Bir kabımızın içerisine 1 su bardağı su ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz börekleri sosun içerisine batırıp tepsiye hafif aralıklı bir şekilde dizelim. Üzerine galeta unundan bolca serpiştirelim ve önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına gönderelim ve çok güzel bir şekilde kızarana kadar bekletelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz hazır. Yaptığınız zaman gerçekten herkes tarifini isteyecek. Çok lezzetli, çok çıtır çıtır ve bayatlamayan, 2 gün sonra bile aynı lezzetini koruyan bir lezzet. Yapan herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.